Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde en son biz şunu yapmıştık. Zenginleştirme testi 3'ün çözümlerini yapmıştık. Şimdi birinci sınavlarda muhtemel örnek sınavlara bakacağız sizinle. İşte ilk olarak ideal sınav 1 sınavının çözümlerini yapmaya çalışacağız. Bu şekilde. Evet. Sonra senaryo 1 şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ideal sınav 1'in çözümlerini yapmaya çalışalım. Şimdi buradan başlıyor değil mi? Tamam. Şimdi burada arkadaşlar aşağıdaki noktalı zemine verilen üçgeni açılarına ve kenarlarına göre yazınız demiş. Şimdi açılarına göre bir tane açısı dik olduğu için açılarına göre dik açılı üçgen. Dik açılı üçgen diyeceğiz. Dik açılı üçgen. Tamam. Dik açılı üçgen. Kenarlarına göre bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. O zaman ikizkenar. Kenarlarına göre de arkadaşlar şurada silelim. İkizkenar üçgen. İki tane kenar uzunluğu eşit olduğu için ikizkenar üçgen olacak. Evet, güzel yazmıyor. Bu şekilde söylemiş olalım biz. İkizkenar üçgen, dik açılı üçgen. Devam ediyorum. Evet. Aşağıdaki şekilde ABC ve CBD komşu tümler. Tümlerse arkadaşlar 90 derece demek. Yani şu ikisinin toplamı 90 demek. O zaman 90'dan 37 çıkartılırsa komşu olmasının sebebi de bir kenarı ortak olması. Çıkardığımızda 53 derece olduğunu görüyoruz. Demek ki bu açının ölçüsü 53 derece olacaktır. Tamam mı? Devam ediyorum. Aşağıdaki kareli zeminde K noktasından geçen ve AB'ye paralel olan bir doğru çiziniz diyor. Şimdi kaç birim aşağıdan gidecek? 1, 2. Kaç birim buradan gidecek? 1, 2, 3, 4. 4 birim buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4. O zaman buradan başlayacağım ben. Pardon. Niye şey olmadı? Almıştım halbuki. Tam şeyden olmadı mı? Bir dakika. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Tamam mıyız?
Evet, böyle devam ediyoruz. Tamam. Paralel doğru bu şekilde. 2 birim aşağıdan gidecek. 3, 4 birim sağdan, o zaman 1'e 2 şeklinde çiziyoruz doğrumuzu. Devam edelim. Şimdi bu gösterimlerin okunuşlarını yazınız. Bu arkadaşlar bakın F tarafından sınırlı, E tarafından sonsuza giden bu şöyle. FE ışını. FE ışını ama zaten okunuşun istediği bizde gösterimini istememiş. FE ışını diye okuyacağız. Nereden sınırlıysa oradan başlıyoruz. FE ışını diyoruz. T noktası. Okunuş olarak FE ışını T noktası. Bu da PR doğrusu. Okunuşu da bu şekilde PR doğrusu. Devam ediyorum şimdi. Evet. Ne diyor? Yanlış bir yere mi geçtik? O çok ileri gitmiş, gördünüz mü? Çok kötü. Bunları yaptık şimdi biz. Buradayız. Çoktan seçmeli sorulardayız. Peki. Aşağıdakilerden hangisi çokgenin kenarlarından değildir? AC değil ki ama ilk şıkta gitti. AD kenar, AB kenar, BC kenar, DC kenar. AC arkadaşlar köşegen. Bakın AC buradan çizdiğimiz zaman AC bir köşegen. Bir köşeden diğer köşeye çizilmiş AC köşegen. Verilen çokgenin kaç tane iç açısı vardır? 4 tane. 1, 2, 3, 4. Dörtgen olduğu için 4 tane. İç açılarından ikisinin ölçüsü 65 ve 70 derece olan diğer üçgenin diğer iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Tamam. O zaman 180 olacaktı ya. 65 ile 70'i toplayalım. 135, 180'den çıkartırsak 45. Çünkü bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olması gerekiyordu. Yukarıdaki açının bütünlerinin ölçüsü kaç derecedir? Bütünler arkadaşlar 180'e tamamlayacak. 180'den 48 çıkartılırsa 132 derece olduğu görülür. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Kenar uzunlukları 7 santim, 7 santim ve 1 santim olan üçgenin kenarlarına göre çeşit aşağıdakilerden hangisidir? İki tane kenar eşit olduğu için ikiz kenar olacaktır. Tüm kenar uzunlukları farklı olsaydı çeşit kenar, tüm kenar uzunlukları eşit olsaydı eşkenar diyecektik. Bu zaten açıya göre. Direkt eleyin bunu. Kenarlarına göre eşkenar, ikizkenar, çeşitkenar üçgenler var. Devam edelim. Eşleştirme diyor. Hadi bakalım.
21 derece dar açı, 90 derece dik açı, 105 derece geniş açı, 180 derece doğru açı, 360 derece tam açı. Evet. Bu şekilde yaptık. Tamam mıyız arkadaşlar? 90 dereceden küçük olduğu için dar açı, 90 derece olduğu için dik açı, 105 derece olduğu için geniş açı, 90 dereceden büyük çünkü, 180 derece olduğu için doğru açı, 360 derece olduğu için tam açı diyoruz. Devam edelim. Evet. Birbirini kesmeyen doğrulara paralel doğrular denir. Ölçüsü 90 derece olan açılara dik açı. Eşkenar üçgen açılarına göre dar açılı. Çünkü tüm eşkenar üçgenin dar açılı üçgendir. Neden hocam? Çünkü eşkenar üçgenin tüm iç açıları 60'ar derecedir ve hepsi dar açıdır. Tüm kenar uzunlukları eşit ve iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olan çokgene düzgün çokgen. İki tane kural olacak düzgün çokgen olması için. Kenar uzunlukları eşit olacak ve açıların ölçüleri birbirine eşit olacak. Düzgün çokgen diyoruz. Bir üçgenin iç açıların ölçüleri toplamı zaten söylemiştik. 180 derece olması gerekiyor. Tamam mıyız? Devam edelim. Bu nasıl bir şey şimdi? Aşağıda verilen açılardan hangileri bir üçgene ait olabilir? Toplam 180 derece olacak. 40, 30 daha 70, 20 daha 90. Yanlış. 45, 45, 90, 90 daha 180. 70, 30 daha 100, 80 daha 180. 50, 20 daha 70, 70, 70, 140. Bunlar olmuyor. 180'i aşıyor bunlar da arkadaşlar. Aşıyor. Olmaz, olmaz. Aşağıdakilerden hangilerinin köşegeni yoktur? Altıgenin köşegeni vardır. Çemberin yoktur. Karenin vardır. Altıgenin yok vardır. Üçgenin vardır. Üçgenin de yok köşegeni. Üçgenin de köşegeni yok. Bakın nasıl yok? Hemen çizelim. İki tane. Köşegen demek. Köşegen demek bir köşeden diğer karşı köşeye demek ama zaten kenar oluyor. Köşegen yoktur. Çemberin zaten hani köşegen olmuyor, o kiriş oluyor. İleride daha çok ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Üçgende ise zaten köşegen olmuyor. Aşağıdakilerden hangileri düzgün çokgendir? Düzgün çokgen. Düzgün çokgen olması için iki kural var. Bir, tüm iç açıları eşit ve aynı olacak. Birbirine eşit, aynı olacak. Bir de tüm kenar uzunlukları eşit olacak. Şimdi dikdörtgende Tamam, tüm iç açıları 90'ar derece ama kenar uzunlukları eşit değil. Eşkenar üçgende evet. Tüm kenar uzunlukları 60'ar derece ve kenarları eşit. Kare aynı şekilde tüm kenarları eşit ve açıları 90'ar derece. Altıgen bilmiyoruz ki düzgün altıgen mi ama. Düzgün altıgen olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir şey yok. Bu da değil, bu da değil. Altıgen hemen öyle altıgen diye diyemeyiz. Düzgün altıgen demesi gerekiyor. Tamam. Burada şimdi nedir? Evet. AB, AB doğru parçası doğru. Bunun gösterimi doğru yani. Değil mi? Aşağıda sembollerle verilen kavramların yazılışlarının doğruluk durumuna göre ilgili kısmı işaretleyiniz. CD ışını doğru. EF doğrusu bu da doğru. EF, EF doğrusu. Ha pardon, bu doğru parçası yanlış. Yanlış bu. Tamam ben doğru diye okudum. Sonra EF doğrusu doğru. Doğru parçası arkadaşlar şöyle göstermesi gerekiyor. Tamam. Bu şekilde. EF doğrusu doğru. GH doğru parçasının uzunluğu hayır. Uzunluk değil. Uzunluk değil. Yanlış. Yanlış. Uzunluk olunca şöyle oluyor bakın. Şu. Uzunluk bakın. GH doğru parçası şöyle. Bu GH doğru parçasının uzunluğu şöyle. Böyle gösterilir uzunluk. Mutlak değer şeklinde. Bu da JK ışını. Bu da doğru arkadaşlar. J tarafından sınırlı olan taraftan okunmaya başlanır. JK ışını şeklinde. Tamam. Evet. Var mı başka arkadaşlar? Tamam. Burada tekrar edelim bakın. Burada AB doğrusu demesi gerekiyordu. AB doğru parçası dediği için gösterimi yanlış. Tamam. Evet arkadaşlar, böylelikle ideal sınav 1'i yaptık. Senaryo 1'i de bir sonraki dersimizde yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.